Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben şimdi çıktım şöyle tavuklarımı bir salayım dedim. Bunları salacağım. Bir yumurtalarını toplayacağım arkadaşlar. Çiftlik işlerim devam ediyor işte arkadaşlar. Bugün çok rüzgar var arkadaşlar. Rüzgarlı bir hava. Hadi siz de çıkın bakalım. Güneş olsa da rüzgar çok arkadaşlar bugün. Haydi bakalım. Çıkın da bir yumurtalarınıza bakalım. Üç tane buradan aldık arkadaşlar. Bir tane de burada var. Burada da var. Durun bakalım, durun. Güzeller. Evet, orada da var. Aha. Alalım şöyle, dur. Dur dur dur. Güzel tavuklarım, durun. Oradan biraz zor aldık. Ay, oradan biraz zor aldım. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu kadar aldım şimdi. Daha onlar yumurtlar inşallah. on beş tane.
Evet arkadaşlarım, bu kadar topladım, getirdim. Şimdi de kuluçka makinasında evet, şeyleri çıkardım arkadaşlar. Yumurtalarını. Şimdi onları e, nasıl yapacağız onu göstereceğim size arkadaşlarım. Şimdi böyle kaz yumurtalarını kuluçka makinesine yerleştirmiştim. Yedinci gününde başladım bunları çıkarıp günde bir kere soğutmak için böyle üzerlerine su püskürtüyorum arkadaşlar. Ve sonra bunu böyle çeviriyorum diğer tarafa yumurtaları. Islattığım tarafı biraz aşağısından. Evet. Şimdi bunları günlük bu işlemi yapacağız arkadaşlar. yirmi yirminci güne kadar. yirminci günde sabah akşam çıkaracağım yumurtaları gene makineden. Aynı bu şekil suyunu püskürtüp tekrar koyacağız. Kaz yumurtasında bu işlemi yapmak zorundayız arkadaşlar. Ee, yoksa olmuyor. Makinamız otomatik de olsa. Ama tavuk yumurtası için öyle değil. Tavuk yumurtasında normalde doldur bulyonlara, koy şeye, makinaya, yirmi gün sonra civcivler çıkar Allah'ın izniyle. Bu biraz kazın çıkarması makinede zor oluyor arkadaşlar, işte zahmetli. İnşallah çıksın da Allah'ın izniyle civcivlerimiz. Böyle işte bu işlem bitiyor arkadaşlar. Artık makineye yerleştiriyorum tekrar.
Evet arkadaşlarım, raflarına yumurtalarımızı yerleştirdim. Aşağıda bir su şeyimiz var. Ona da bir su koydum, kabımız. İçinden o makine buhar yapacak. Burada da gene makinenin kendi öyle buhar veriyor içine. Şuradan su teknesi koyuyoruz içine. Bu motoru makinenin. Buradan suyu burada içeri püflüyor. Nem veriyor arkadaşlarım. Durum böyle. İnşallah sağ salim çıkaracağız Allah'ın izniyle. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Yarınki işleme kadar hayırlısı olsun. Arkadaşlarım, hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.